Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu video bir teşekkür videosu olacak arkadaşlar. Çünkü bugün itibariyle Cihaz T V YouTube kanalı otuz bin aboneyi aştı. Şu anda baktığım kadarıyla otuz bin otuz üç abonemiz gözüküyor. otuz bin kez teşekkürler diyorum arkadaşlar. Destek veren, abone olan, videolarımızı izleyen, yorum yapan herkese çok teşekkürler. Bugüne kadar birçok tavsiye paylaştım. Birçok arkadaşımızı uygun sayılabilecek fiyatlardan laptop, bilgisayar, telefon sahibi yaptık. Bu noktada bize destek veren kim olduysa herkese çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da boş geçmek istemedim arkadaşlar. Piyasa çok kötü. Burada sizlere bir tane bonus tavsiye sunmak istedim. otuz bin abone özel tavsiyesi gibi bir şey olacak. Benden altı bin yedi bin T L arası laptop tavsiyeleri bekleyenler var, farkındayım. Ama piyasa o kadar yükseldi ki maalesef şu anda çok fazla tavsiye yapamıyorum arkadaşlar. Piyasadaki fiyatlar aşırı derecede yükselmiş durumda. Yine pandeminin ilk dönemlerine döndük diyebilirim. G T X bin altı yüz elli ekran kartlı laptopların hepsinin yedi bin T L'nin üstüne çıktığını görüyoruz. Arada sadece bir tane gördüğüm kelepir laptop var. Bunu da zaten Cihaz T V'nin topluluk kısmında sizlerle paylaşmıştım. Onu burada tekrar etmek istiyorum. Bu videoyu da boş geçmemek adına arkadaşlar. H P Pavilion on beş D K bin dokuz N T kod adlı bir bilgisayar var. bir U beş S sekiz E A diye de ek bir kod adı var bu bilgisayarın. altmış hertz tazeleme oranına sahip on beş nokta altı inç Full H D I P S ekranla geliyor. İçerisinde Intel Core i beş on bin üç yüz H işlemci, sekiz gigabayt RAM, bir terabayt hard disk ve yüz yirmi sekiz gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bilgisayarın ekran kartı G T X bin altı yüz elli Ti arkadaşlar. Bu seviyede altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılan bu laptopta bu özellikler bence bulunmaz nimettir. Yakında yine kalmayacaktır arkadaşlar. Bu bilgisayarın fiyatı önümüzdeki günlerde yedi bin beş yüz T L civarına kadar yükselecektir diye düşünüyorum. Şu anda bu piyasada maalesef ki yedi bin T L'ye önerebileceğim tek laptop budur. Geri kalanların fiyatı hep yedi bin yüz yedi bin iki yüz T L diye gidiyor ve bundan çok da üstün değiller. Bu bilgisayarı vakit kaybetmeden alın diyorum. Videomu sona erdirirken arkadaşlar herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Videolar gelmeye devam edecek. Tavsiye videoları ağırlıklı olarak gelmeye devam edecek. Yine ilerleyen zamanda inceleme videoları ve farklı videolarda karşınızda olacak. İmkanlar el verirse bir çekiliş de yapmayı düşünüyorum. Ama şu anda elimde verebileceğim hiçbir parça yok arkadaşlar. O yüzden ilerleyen günlere saklamayı düşünüyorum. Bu videoyu da burada sona erdiriyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.